Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Blender'da yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimizde sizlerle birlikte hazır objelerle oluşturmuş olduğum bir iç mekanı baştan sona kadar nasıl render alabilirsiniz, ışık ayarlarını nasıl yapabilirsiniz, materyal ayarlarını nasıl yapabilirsiniz ve son aşamada Photoshop'ta bunu nasıl düzenleyebilirsiniz? Bunları baştan sona kadar anlattığım bir seriye başlıyoruz. Herkese iyi seyirler. Kanalımıza katıl butonu ile destek veren arkadaşlarımıza buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Videoya geçiyoruz. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, çalışmamıza başlıyoruz. Açıklama kısmına link olarak ekledim arkadaşlar. Siz de benimle birlikte bu sahneyi baştan sona render almak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten bu çalışmanın bu şekildeki materyal atanmamış halini indirerek siz de benimle birlikte yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada artık tekstürlerimizi indirerek kullanmaya başlayabiliriz. Tam burada sizlere LotPixel sitesini tanıtmak istiyorum. LotPixel içinde P B R map'ler ve tarama yöntemleriyle yapılmış modeller bulunduran bir sitedir. Kendileri sağ olsun Discord'da yaptığımız üç D tasarım yarışmalarına sponsor oldular. Siz de yarışmalarımıza katılmak ve hediyeler kazanmak istiyorsanız Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Arkadaşlar LotPixel sitesinde bu videoyu izlediğiniz tarihte dört bine yakın ürün vardır ve bunların bin beş yüz tanesi ücretsizdir. LotPixel sürekli kendisini geliştiren bir yapısı olduğu için sürekli yeni ürünler ekleniyor ve ürünlere erişmek için hızlı bir şekilde ücretsiz üyelik almanız yeterlidir. LotPixel sunduğu lot sistemi ile oyun yapan firma ve kişiler için de ürünler sunuyor. Oyunlarınızda modelleri optimizasyonu ile uğraşmadan direkt kullanabilirsiniz. Şimdi projemiz için P B R tekstürleri indirmeye geçebiliriz. Evet arkadaşlar, buradan Production kısmına tıklıyoruz. Sonrasında bu kısımdan da kategorize bir şekilde ne istiyorsak bulabiliriz. Şimdi Texture kısmına tıklıyorum. Bu kısımdan da Fabric yani kumaşlar kısmına tıklıyorum ve buradan All Fabric derseniz buradan bütün kumaşları görebilirsiniz. Yine aynı şekilde buradan kategorize bir şekilde de kumaşlara bakabilirsiniz. Koltuğumuzda şu kaplamayı kullanabiliriz arkadaşlar. Baktığımız zaman gayet güzel bir kaplama olduğunu görebiliyoruz. Buradan da hangi map dosyalarını indirmek istiyorsanız onları seçebilirsiniz. Sonrasında bu kısımdan da kaç K olarak indirmek istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Ben bu projede dört K kullanacağım için dört K'yı seçiyorum ve buradan download butonuna tıklayarak indirme işlemini başlatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekstürlerimiz indi. Görmüş olduğunuz gibi bir tane texture diye bir klasör oluşturdum. Onun içine de koltuk diyelim. İçine giriyorum. Onun içine de kumaş diyelim veya fabrikte yazabiliriz arkadaşlar. Tamamdır. Bunun içine de kumaşlarımızı bu şekilde atıyoruz. Daha doğrusu P B R kaplamamızı atıyoruz. Şimdi siteye dönüş yaparak tekrar bir tane de ne indirelim? Metal tarzda bir map bakalım. Hemen biraz aşağı geliyoruz ve buradan da metal kısmına tıklıyorum ve buradan all metal kısmına tıklıyorum. Buradan da güzel bir şeyler bulabiliriz diye düşünüyorum. Şu da olabilir aslında. En azından hani biraz böyle eskimiş tarzda bir görüntüsü de var diye düşünüyorum. Buna tıkladım. Yine gayet güzel tarzda olduğunu görebiliyoruz.
Yine aynı şekilde dört K formatında bunu da download butonuna tıklayarak indirmeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, inme işlemi bitti. Hemen şöyle geri geliyorum. Koltuk klasörümün içine bir tane de metal diyelim buna. Bunları da bunun içine aktarıyorum arkadaşlar. Evet, koltuk için olan materyalleri ayarladık. Şimdi Blender'a geçerek çalışmamıza başlayabiliriz. Evet, şimdi burada şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Shading paneline geçiyoruz. Şimdi buradaki pencereleri bir daha ayarlamakla uğraşmamak yerine buradan direkt pencere sistemlerini kullanarak yapabiliriz. Hemen şöyle biraz yakınlaşıyorum. Sadece koltuğum seçilirken numeric keypad'den slash butonuna tıklıyorum. Diğer objeleri gizliyorum. Burada da yine aynı şekilde screen case'i açabiliriz arkadaşlar. Şimdi koltuğum seçili, görmüş olduğunuz gibi. New butonuna tıkladım. Buraya default ayarlarda gelen Principal Shader'ım geldi. Şimdi burada bir takım kısa yol tuşları kullanacağız. O yüzden Edit Preference kısmına geliyoruz. Buradan Node Wrangle add-on'unu aktif etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Add-on'lar sekmesine tıkladıktan sonra buraya direkt Node yazıyorum ve buradan da Node Wrangle add-on'unu aktif ediyorum. Bunu da bir sonraki projelerde kullanmak istiyorsam Save Preference demem yeterli gelecektir. Burayı da kapatıyorum. Şimdi burada arkadaşlar Principal'ım seçiliyken Ctrl Shift T butonlarına tıklıyorum. Tekstürler klasörümün içine giriyorum ve buradan da kumaş olana giriyorum. Şimdi burada hangi map dosyalarını kullanacağım ona karar vermem gerekiyor. Aslında hepsini de kullanabiliriz. A tuşuna bir kere tıklıyorum. Ctrl ve sol butona bir kere tıklayarak burada Displacement Map dosyasını seçim dışına çıkartıyorum. Onunla bir işimiz yok bizim. Ve buradan da arkadaşlar Principal Texture Setup butonuna tıklayarak bağlantıyı otomatik bir şekilde yaptığımızı görebiliyorsunuz. Tek tek yine de kontrol edelim. Burada baktığımız zaman Base Color'a bağlamış. Sonrasında burada yine Specular bağlanmış, Roughness bağlanmış. Roughness'taki şu kanalı silebilirsiniz arkadaşlar. Bunu direkt şöyle bağlayabilirsiniz. Evet, bu şekilde bunu kullanabiliriz. Normal map dosyamız da bağlanmış. Burada bağlanmayan tek dosya Ambient Occlusion oluyor genelde. Bunun da bağlantısı şu şekilde oluyor. Shift A'ya tıkladıktan sonra Color kısmında Mix Color diyoruz. Bunu ortaya bıraktığımız zaman otomatik bağlantıyı zaten yapıyor. Color kısmını da ikinci seçeneği bağladığımız zaman bağlantıyı bu şekilde yapıyoruz. Buradan da tipini Multiply olarak belirliyoruz ve buradaki şiddeti de kendimize göre ayarlayabiliriz. Şimdi burada bağlantılar yaptık ama objemizin üzerinde hala map dosyaları gözükmüyor. Daha doğrusu materyalimiz gözükmüyor. Tab ile Edit moda giriyorum. A tuşu ile bütün yüzeylerim seçili değilse seçiyorum. Tekrar Alt A ile seçimden çıkayım. Ben de sizlerle birlikte yeniden yapayım. A tuşuna bir kere tıklıyorum. Bütün modelimi seçtim. Klavyeden U butonuna tıklayarak Cube Projection diyerek buna bir tane U V map ataması yaptım. Tab ile obje moda dönüyorum. Görmüş olduğunuz gibi gayet düzgün bir şekilde tekstürlerimiz gözüküyor. Buradan da mapping penceresine biraz yakınlaşıyorum. Scale değerini şöyle ilk etapta ona kadar getirebilirim. Şimdi bu sıralı seçim nasıl oluyor hemen bahsedelim. Buraya bir kere sol butonu ile tıklıyorum. Elim hala basılı arkadaşlar. Aşağı doğru mouse'umu çektiğim zaman bunları da bu şekilde seçebiliyorum. İlk etapta şöyle altıya kadar düşürdüm. Belki bir tık daha şöyle düşürebilirim. dört civarına getiriyorum.
Evet, dört biraz daha iyi gibi duruyor arkadaşlar. Yine gerekirse bunları düzenlemeler yapabiliriz. Şimdi aşağı doğru geliyorum. Buraya metal kısımlarını atacağımızı söylemiştik. Tab ile Edit moda girdim. Şimdi buralarda şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Z ile Material Preview moduna bir geçelim. Şöyle kabaca bir seçim yapıyorum. Kontrol L dedim. Sonrasında H'ye basarak bunları gizliyorum. Şöyle biraz daha yakınlaşalım. Evet, şimdi şuradan rastgele yine bir parça seçiyorum. Kontrol L dedim. H ile yine bunları gizliyorum. Buradaki amacımız ne arkadaşlar? Sadece metal gelecek kısımları sahnede bırakmak. Şunları da seçelim. Kontrol L diyor. H ile bunları da gizledik. Şunu da gizlemeye gerek var mı? Şimdilik kalabilir. Çok sorun değil. Yine aynı şekilde bu da kalabilir. Şöyle yapalım. Z ile Material Preview modunda şöyle bakacak olursak gayet güzel. Şimdi burada metal gelecek olan objeleri şöyle seçiyorum. Şunlara da <laughs> gelecek mi bilmiyorum. Yani bakar sahnede gözüküyorsa bunları da tekrar ilerleyen kısımlarda ayarlarız. Tekrar Kontrol L diyorum. Hemen bu kısımdan yani slot kısmına tıklıyorum. Yeni bir materyal slot ekledim. New diyorum. Buna da ne diyelim arkadaşlar? Metal diyelim. Sonrasında buraya geliyorum ve buradan da Assign butonuna tıkladım. Şimdi burada materyaliniz gözükmüyorsa arkadaşlar numeric keypad'den del yani nokta butonuna tıklarsanız buradaki materyal bir anda ekranınıza gelecektir. Tabii ki gelmiyorsa seçili değildir anlamına geliyor. A tuşuna bir kere tıklayarak buradaki materyalleri seçerseniz bu şekilde tekrar bu butona tıklarsanız ekranınıza gelecektir. Yine bunu seçiyorum. Kontrol Shift T diyorum. Hemen geri geliyorum. Metal klasörüme girdim arkadaşlar. A tuşuna basarak hepsini seçiyorum. Yine burada bakalım arkadaşlar. Displacement'ı seçim dışına çıkartıyorum. Sonrasında şu dosyalara tek tek şöyle bir bakmak istiyorum. Ambient Occlusion tamam. Albedo tamam. Diffuse tamam. Aslında bunlar ikisi hemen hemen aynı anlama geliyor. Burada Albedo'yu bırakıp sadece Diffuse'u seçebilirsiniz. Glossy, Metal, Roughness, aslında Glossy'yi de bırakabiliriz. Evet, genel anlamda bunlar bizim işimize yarayacaktır. Buradan bağlantıyı yap dedik. Evet, bu şekilde bağlantımızı yapmış olduk arkadaşlar. Tab ile obje moda döndükten sonra bu şekilde de bir görüntü bizleri karşılıyor oldu. Yine burada istiyorsanız Ambient Occlusion'ı bağlayabilirsiniz. Hadi onu da bağlayalım arkadaşlar. Pardon, <laughs> yanlış seçtik. Şöyle bağlayalım. Tekrar buradan Mix Color dedik. Bunu da bu şekilde bağlıyoruz. Evet, bu şekilde bir görüntümüz oluşmuş oldu sevgili dostlar. Buradan da yine aynı şekilde biraz scale işlemi atayabilirsiniz. iki, üç, beş arası bir şeyler olabilir diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. Burayı da bu şekilde bırakabiliriz. Burası da büyük ihtimal metaldir diye tahmin ediyorum. Şunu da tekrar seçelim arkadaşlar. Kontrol L dedim. Buraya geliyorum. Kumaş kısmını seçtikten sonra assign diyerek bunu da kumaş haline getirdik. Evet arkadaşlar, bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Slash'a tıklıyorum. Objemi sahneme getirdim. Şimdi masamızı ayarlayalım arkadaşlar. Yine sitemize dönelim. Şimdi buradan da ahşaplar kısmına bakabiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle aşağılara doğru geliyoruz ve buradan wood kısmına tıklıyorum. Yine All wood kısmına tıklayarak yani bütün ahşapları göster dedim. Bakalım burada kendimize uygun olarak neyi kullanabiliriz arkadaşlar. Şuradan kategorize bir şekilde de bakabiliriz. Gerçi barkla bir işimiz yok. Bu biraz ağaç yapımına giriyor arkadaşlar. Şunlar olabilir diye düşünüyorum.
Evet, gayet güzel. Ben burada biraz daha böyle koyu tonlarda bir şey istediğim için şöyle koyu tonlarda bakalım bir şeyler var mı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yedinci sayfadaki şu materyali kullanabiliriz diye düşünüyorum. Gayet güzel, hoşuma gitti. Yine bunu da dört K formatında seçip download butonuna tıklıyorum. Buradan tekrar indirmeyi başlat dedim. İndirme işlemimiz başladı. Evet arkadaşlar, indirme işlemi bitti. Bunu da şöyle yapalım. Direkt klasörün içine çıkartabiliriz. Tekstürler klasörüme geliyorum. Yeni bir klasör oluşturdum. Buna da masa diyebilirim. Masanın içine bunu da şöyle sürükleyerek atıyorum. Tamamdır. Bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Kontrol C ile adres satırını kopyalıyorum. Blender'a dönüyoruz. Evet arkadaşlar, burada masamızı seçtik. Slash tuşuna tıklayarak diğer objeleri gizliyorum. Tab ile Edit moda gireceğim şimdi. A tuşu ile bütün yüzeylerini seçiyorum. U'ya bastım. Cube Projection diyerek buna bir tane U V map atadım. Tab ile obje moda dönüyorum. New dedik. Buna da ahşap masa diyelim veya direkt masa ahşabı da yazabiliriz. Enter'lıyorum. Yine numeric keypad'den del butonuna tıklayarak Principle'ı ekranıma getiriyorum. Kontrol Shift T dedim. Kontrol V yapıyorum. Hepsini seçtim. Buradaki Height Map yani Displacement Map'i seçim dışı bırakıyorum ve bağlantıyı otomatikman yap dedim. Evet, gayet güzel. Şimdi yine Ambient Occlusion kısmının da bağlantısını yapalım. Yine yanlış seçtik arkadaşlar. Mix Color dedik. Bunu da bu şekilde bağlıyoruz. Buradan da Multiply olarak belirledik. Buradaki değerleri yine kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yine geliyoruz. Buradaki scale'lerini şöyle dörde kadar getirebilirim. Yani çok da açıkçası hoşuma <laughs> gitmedi bu map dosyası. Yani güzel ama burada çok da güzel durduğunu söyleyemem. Belki şöyle kullanabiliriz arkadaşlar. Evet, biraz buradan farklı rotation değerleri atayabilirsiniz gibi gibi ayarlar yapabilirsiniz. Mesela şu biraz daha güzel gibi geldi. Bunu da belki ilerleyen kısımlarda düzenleyebiliriz. Şimdi burada bir tane dolabımız var arkadaşlar. Dolabın da materyalini hemen ayarlayalım. Yine sitemize dönelim. Evet, buna da şu tarzda bir şeyler kullanabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu gayet güzel durduğunu söyleyebilirim. Yine download butonuna tıklıyorum. İndirme işlemi başlıyor arkadaşlar. Evet, indirme işlemi bitti arkadaşlar. Yine tekstürler klasörümün içine bir tane daha klasör oluşturdum. Buna da ne diyelim, kitaplık diyebiliriz. Tamamdır. İçine giriyoruz. Aç dedim. Bunu da bu şekilde çıkartıp atıyorum arkadaşlar. Bunu da kapatalım. İçine giriyorum. Adres satırını kontrol C ile kopyalıyorum. Blender'a dönüyoruz. Evet, yine Tab ile Edit moda girdim. A tuşu ile hepsini seçiyorum. U'dan yine Cube Projection diyerek bir U V map ataması yaptım. New diyorum. Yine Del tuşuna tıklayarak Principal Shader'ımı ekranıma getirdim. Seçiyorum. kontrol Shift T dedim. kontrol V yapıyorum. Hepsini yine seçtim. Buradan yine Height Map'i seçim dışına çıkartıyorum. Bağlantıyı otomatikmen yap dedim. Yine hemen Shift A'dan Mix Color ekliyoruz. Bunu da bu şekilde bağlıyoruz. Buradan da tipini Multiply olarak belirliyoruz. Evet, gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki burada buna bir rotation atacağız arkadaşlar. Mesela şöyle yapalım. Z ekseninde doksan derece döndürdüm. Scale değerlerinde şöyle iki veya dört arası bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum.
Göremedim klavyeyi. Bakın hala <laughs> klavyeyi göremiyorum. dört yaptım ve enter'lıyorum. Evet, dörtte daha da güzel olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bunu da bu şekilde ayarlamış olduk. Tekrar slash butonuna tıklayarak diğer objeleri de sahneme getiriyorum arkadaşlar. Şimdi şu duvarımızı yapalım. Yani iç mekanımızın asıl objesini yapalım. Şimdi buna plaster yani duvar materyali bulmamız gerekiyor. Hemen LootPixel sitemize geri dönüş yapalım. Evet arkadaşlar, buradan hemen neye geliyoruz? Plaster kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Şu anda tabii göremedim. Evet, şuradaymış. All Plaster diyebiliriz. Şunu kullanabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım, yani bayağı bir seçeneğimiz var. Bunu kullanabiliriz bence. Gayet güzel tonlarda zaten. Yine bunu da dört K formatında download butonuna tıklayarak indirmeye başlıyoruz. Şimdi bu inerken arkadaşlar bir tane de ahşap materyali bulmamız gerekiyor. Yine wood kısmına geliyoruz. Yani zeminde kullanacağımız. Bu da floor diye geçiyor arkadaşlar. Buna da tıklıyoruz. Şimdi şöyle yapalım hemen arkadaşlar. Yine tekstürler klasörümün içine geliyorum. Yeni bir klasör oluşturdum. Duvar diyelim. İçine giriyorum. Aç dedim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Duvarlar diyelim buna. Yine duvarın içine duvar diye bir klasör oluşturdum. Hemen bunları da onun içine atıyorum. Hemen geri geldim. Bir tane daha klasör oluşturdum. Buna da ne diyelim? Zemin ahşap diyelim. Bunun içine de giriyoruz. Bunun da materyalini birazdan indireceğiz. Şimdi buraya uygun bir parke kaplaması bulmamız gerekiyor. Şöyle hızlıca bakayım ben hemen. Evet, şunu kullanabiliriz arkadaşlar. Gayet güzel bir kaplama olduğunu görebiliyorsunuz. Buradan yine download butonuna tıklayarak indirme işlemini hızlı bir şekilde başlatıyoruz. Evet, indirme işlemi bitti. Aç butonuna tıklıyoruz. Yine bunları da bu klasörün içine çıkarttık arkadaşlar. Şunları da tekrar kapatıyorum. Direkt ana dizini kontrol C ile kopyalıyorum. Blender'a geçiyoruz. Şimdi yine Tab ile Edit moda girdim. A tuşu ile hepsini seçiyorum. U'ya bastım. Yine Cube Projection diyerek bir U V map ataması yapıyorum. New dedik. Buna da duvar veya fabrikte yazabilirsiniz. Yok, fabric değil. Unuttum şu anda İngilizcesini. Siz direkt duvarda yazabilirsiniz. Yine del butonuna tıklıyorum. Şimdi bunu seçiyorum. Ctrl Shift T dedim. Ctrl V yapıyorum. Duvarın içine geldim. Hepsini seçiyorum. Yine burada Displacement Map'i seçim dışına çıkartıyorum. Burada Glossy veya Roughness kullanabilirsiniz. Biz genelde Blender'da Roughness kullanıyoruz. Bu önemli bir detay olabilir. Bazı yazılımlarda Glossy olarak da geçtiğini söyleyebilirim. Bağlantıyı otomatikman yap dedik arkadaşlar. Yine Shift A'dan, buradan Color'dan bunu da bu şekilde ekliyoruz. Bunu istiyorsanız ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hani aman aman bir etkisinin olacağını düşünmüyorum bu kısımlarda. Yani istiyorsanız kullanabilirsiniz. Bunu da bu şekilde ekledik. Şöyle baktığımız zaman gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki buradan scale değerini biraz daha şöyle düşürmemiz gerekiyor. Evet, ilk etapta dörtte kullanalım. Belki gerekirse biraz daha böyle düşürebiliriz. Veya direkt altı yapsak nasıl olur? Evet, altı biraz daha iyi gibi arkadaşlar. Şimdi şu zemine parkemizi ayarlayalım. Tab ile Edit moda girdim. Face yani yüzey select moduna geçiyorum. İster buradan geçin, ister üç tuşuna tıklarsanız Face Select moduna geçebilirsiniz. Burayı seçiyorum arkadaşlar. Hemen geldim. Yeni bir tane slot oluşturdum. New diyorum buna da ahşap zemin diyebilirim. Yine numeric keypad'den Del'e tıklıyorum. Bunu seçtim. Ctrl Shift T diyorum. Sonrasında geri geliyorum. Ahşap zeminin içindekileri seçiyorum. Displacement ile Glossy'yi seçim dışına çıkartıyorum. Bağlantıyı otomatikman yap dedim. Sonrasında buradan Assign butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Gayet güzel bir map olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Şimdi yine Shift A'dan Color'dan buradan Mix R G B, daha doğrusu Mix Color diyorum. Bunu da bu şekilde bağladım. Bunu da tipini Multiply olarak belirliyorum. Bakın özellikle şu kısımlara dikkat edin arkadaşlar. Fuga dediğimiz ara kısımlar nasıl da belli olduğunu görebiliyorsunuz. Bu da gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Buradan da scale değerlerini şöyle dörte kadar çekiyorum ve kamera açımızda da baktığımız zaman böyle güzel bir görüntü olduğunu söyleyebilirim. Evet, yine slash tuşuna basarak diğer objeleri de sahnemize getiriyoruz. Projeyi her ihtimale karşı kaydedelim. Yeni sürümlerde mi bir sıkıntı var, ben de mi anlamadım. Sürekli projelerde kapanmalar maalesef yaşayabiliyorum arkadaşlar. Bunu da bu şekilde ayarlamış olduk. Şimdi burada bir halımız falan var. Bunları en son aşamalarda ayarlayacağız. Şimdi burada neyimiz var? Şu lambalığımız var. Onu ayarlayalım. Şimdi buna biraz böyle metalik tarzlarda bir şeyler kullanabiliriz arkadaşlar. Şu zemine de farklı bir şeyler uygulayabiliriz. Şimdi yine Loot Pixel sistemimize dönüş yapalım. Şimdi yine buradan arkadaşlar şöyle yukarılara geliyoruz. Buradan yine metal sekmesinden bir şeyler bulabiliriz diye düşünüyorum. Tıkladık. Burada biraz böyle sarı tonlarda bir metal tarzında bir şeyler olabilir. Tabii ki sarı derken böyle çok da sarı değil. Böyle turuncuyla sarı arasında bir şeyler olabilir. Bakın bu da aslında olabilir diye düşünüyorum. Şimdi bunu mu kullansak acaba? Bayağı da hoşuma gitti. Şunu gövde kısmında kullanabiliriz diye düşünüyorum. Şunu da kullanabiliriz arkadaşlar. Evet, gayet güzel. Yine aynı şekilde download butonuna tıklıyoruz. Bunu da indiriyoruz. Yine aynı şekilde download butonuna tıklayarak bunu da indirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, indirme işlemleri bitti. Hemen aç diyelim. Bunu da hemen şöyle yapalım. Lambalık diyebiliriz. İçine giriyoruz. Buna bir tane metal bir diyelim buna. Sonrasında metal biri şöyle hepsini seçiyorum. İçine aktardım. İçine atamadık gerçi. Şöyle yapalım. Metal sarı diyelim bunu arkadaşlar. Sonrasında bunu kapatalım. Bunu da açalım. Yine bir klasör oluşturalım. Buna da metal beyaz diyelim. Bunları da arkadaşlar içine şöyle sürükleyerek atıyorum. Bunu da bu şekilde kapattım. Gayet güzel arkadaşlar. Şimdi materyal kısmına geçiş yapabiliriz. Evet, şimdi burada şöyle bir şey yapalım. Yine Tab ile Edit moda girdim. A ile hepsini seçiyorum. U'ya bastım. Yine bir Cube Projection diyerek bir U V map ataması yapıyorum. Şimdi new diyelim. Yeni bir tane materyal oluşturduk. Buna da metal sarı diyelim arkadaşlar. Ctrl Shift T diyorum. Ctrl V yaptım. Sarının içindekilerin hepsini seçiyorum. Yine albedo'yu seçim dışı bırakacağım ama yapamadım. Bunu bırakıyorum. Sonrasında Displacement ile Glossy kanallarında seçim dışına çıkartıyorum ve bağlantıyı otomatikman yap dedim. Şimdi Base Color'a bağladı. Şimdi bakalım yanlış bir şey mi <laughs> bağladık acaba? Şöyle bakalım. Ha, Diffuse değil de burada Albedo'yu bağlasak daha mantıklı olacakmış arkadaşlar.
Tamamdır. Şu anda oldu. Shift A kısmından Color'dan Mix Color diyoruz. Yine aynı şekilde bunu da buraya bağlıyoruz ve bundan Multiply olarak ayarladık arkadaşlar. Gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şöyle bakalım, bunlar ayrı parça mı? Aynen ayrı parçaymış. Şimdi şurada şöyle bir şey yapacağız. Burayı seçiyorum. Kontrol L dedim. Sonrasında burası ayrı mı? Değilmiş. Şu zemini de seçiyorum. Kontrol L dedim. Şunu da seçebiliriz. Kontrol L diyorum. Şunu da seçelim. Bu ayrı mı acaba? Bakalım. Tamam, bu da ayrıymış. Gayet güzel. Burada ayrı olan başka yoktur diye düşünüyorum. Şu var herhalde. Kontrol L diyorum. Tamam. Bunları da ikinci materyale ayarlayabiliriz arkadaşlar. Buna da metal beyaz diyorum. Bunu seçiyorum. Kontrol Shift T dedim. Yine geliyorum. Beyaz metalin içine geldim. Yine A tuşu ile hepsini seçiyorum. Burada Diffuse, Displacement ve Glossy kanallarını seçimden çıkartıyorum. Bakıyorum bunlar yeterli gelecektir. Bağlantıyı otomatikman yap dedim. Sonrasında geliyoruz buraya, Assign butonuna tıklayarak bu şekilde Assign işlemini halletmiş olduk. Gayet güzel bir map dosyası olduğunu görebiliyoruz. Şöyle biraz da geniş açıdan bakacak olursak yani bence mükemmel arkadaşlar. Kaplamalar bence çok güzel arkadaşlar. Bakın yani çok güzel sonuçlar verdiğini söyleyebilirim. Evet, bunu da bu şekilde ayarlamış olduk arkadaşlar. Şimdi şurada bir tane neyimiz var arkadaşlar? Süpürgeliğimiz var. Bunu da şöyle yapalım. Yine bütün objenin hepsini seçiyorum edit modda. Buna bir cube projection dedim. Hemen buna ahşap ne diyelim, masanınkini mi atasak acaba? Veya şöyle yapalım. Şuna hangi materyali atamışız bakalım bir. Buna isim vermemişiz mesela, bakın. Ahşap dolap diyebiliriz buna. Buna da bu materyali atayabiliriz. Ahşap dolabın materyalini atıyorum. Tabii ki şuradan kopyalıyorum. Buna ne diyelim? Ahşap süpürgelik diyelim. Buradan da rotation değerini sıfır haline getirdim. Hatırlarsanız dolapta bunu doksan derece döndürmüştük. Scale değerini de şöyle ona kadar getirdim. Bakın sahnemiz şu anda böyle bir hal aldı. İçeriye mi girmiş acaba bu ne? Ha, burada kitap vardı. Tamam. Okey. Şimdi hatırladım. Bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Şimdi halımızın materyalini ayarlayabiliriz arkadaşlar. New dedim. Sonrasında bunu kullanacağımız tekstürlerini hemen göstereyim. Yine tekstürlerimin içine sağ klik yaparak bir klasör oluşturdum. Buna da halı diyebilirim. Buna da direkt sağ klik yaparak yapıştır diyorum. Bu kaplamaları da yine videonun açıklama kısmına link olarak ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan indirip kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Kontrol V yapalım. Bunları şöyle sürükleme mantığıyla buraya atıp da kullanabilirsiniz. Tabii ki buna bir U V map ataması yapmadık diye düşünüyorum. Hemen Tab ile edit moda girelim. Hemen buna da U'dan bir Cube Projection diyerek bir U V map ataması yapıyorum. Gayet güzel. Bunu hatta şöyle yüz seksen derece döndürebilirim. Bakıyorum. Şöyle yapalım.
Evet, böyle yani ilk halindeki gibi kullanabiliriz arkadaşlar. Sonrasında hemen normal map dosyamızda şöyle sürükleyerek atıyoruz arkadaşlar. Bunun da bağlantısını şöyle yapıyorum. Hemen Shift A'dan vektör kısmından normal map dedim. Tabii ki bundan non-color data olarak buradan ayarlıyoruz. Evet, gayet güzel. Buradan da istiyorsanız derinliğini ayarlayabilirsiniz. Kamera açısından da baktığımız zaman böyle bir görüntümüz olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şuradaki tablolarımızı ayarlayalım. Yine tekstürler klasörümün içine geliyorum. Sağ klik yaptım. Bir tane ne diyelim tablo adında klasör oluşturuyorum ve buna da kaplamalarımı atıyorum. Burada daha çok şöyle fotoğraflarımız olacak arkadaşlar. Bunlar kullanacağız. Hemen yine geliyoruz Blender'ımıza. Aslında burada metal olarak kullanacağımız bazı kısımlar olacak. O yüzden ilk etapta buna şöyle yapalım. Beyaz materyalimiz vardı ya, daha doğrusu beyaz metal diye onu atayalım. Edit moda giriyoruz. Her ihtimale karşı yine bir Cube Projection diyerek bir U V map ataması yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Buradaki fotoğraf atamalarını hızlı bir şekilde yapalım. Kontrol L diyorum. Yeni bir slottan buraya ne oluşturacağız? Materyal oluşturuyorum. New dedim. Buradan foto bir diyorum arkadaşlar. Kontrol V diyorum. Buradan da fotoğrafları tek tek sürükleyerek buraya atabiliriz. Mesela birinci fotoğrafımız şöyle olabilir. U'ya basıyorum ve buradan Projection from View Bones olanı seçiyorum. Sonrasında buradan Assign butonuna tıkladığım zaman, hatta şuradan da daha detaylı bir şekilde gösterebilirim. Bunu seçtiğiniz zaman arkadaşlar tekstürün boyutunda bir U V map çıktısı veriyor sizlere. Bunu da bu şekilde ayarlamış olduk. Buradan daha hızlı bir şekilde yapabilirim. Hemen geliyorum. Yeni bir tane daha oluşturdum. Buna da foto iki diyorum arkadaşlar. Şunu seçtim. Kontrol L diyorum. Buna da assign dedim. Mesela dikey olanlardan bir tanesini de buna atayabilirim. Yine aynı şekilde buradan bu seçeneği seçiyorum. Yani U'ya tıkladım. Project from View seçeneğini seçiyorum. Gayet güzel. Baktığımız zaman fotoğraflarımız gayet güzel bir şekilde durduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi şunu seçiyorum, yine kontrol L dedim. Buna geliyorum. Hatta buradan direkt şöyle yapabilirsiniz. Bakın copy diyorum. Geldim, yeni bir materyal oluşturdum. Buradan foto üç dersiniz. Buradan gelip paste dersiniz. Yani yapıştır dedikten sonra bunu da bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bunu seçtim. Kontrol L diyorum. Veya bunu seçip de yapabiliriz arkadaşlar. Foto üçe assign diyorum bunu. Yine aynı şekilde bir U V map çıktısı verdim. Bu sefer bunu siliyorum. Mesela şu köpeğimizi atayabiliriz buraya da arkadaşlar. Şimdi burada yapmış olduğum işlemleri hızlı bir şekilde buraya yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tablomuzu da bu şekilde ayarlamış olduk. Gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi tekrar slash butonuna tıkladım. Objelerimi sahneye getirdim. Şimdi burada neyimiz kaldı? Kitaplığımız vesaire kaldı. İstiyorsanız bu dersi burada sonlandıralım. Bir sonraki videomuzda kaldığımız yerden devam edebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.